Hayalini kurduğunuz huzur dolu bir doğa yaşamı için artık İstanbul'dan çok uzaklara gitmenize gerek yok. Balıkesir Gönen'de, doğanın kalbinde, sakinliğin ve yeşilliğin kucaklaştığı bir cennette sizleri bekleyen muhteşem bir projeyle tanışın. Gönen Yeni Dünya Çiftliği. İstanbul'a olan yakınlığıyla da dikkat çekiyor. İstanbul Bandırma Deniz Otobüsü'yle 1 saat 45 dakika, otobandansa 2,5 saatlik mesafede ve Gönen merkeze 6 kilometre mesafesiyle keyifli bir yolculukla İstanbul'un kalabalığından uzaklaşıp doğanın sakin kollarında huzur ve dinginliğe ulaşmanız mümkün. Gönen Yeni Dünya Çiftliği, 30.850 metrekarelik büyüleyici bir alanı kapsayan ve 51 adet modern tasarım tiny house'tan oluşacak olan benzersiz bir projedir. Projenin içerisinde yer alan havuzla ailenizle güzel vakitler geçirebileceksiniz. 300 metrekare oturum alanı 600 metrekare hisse payıyla parsellenecek. Tiny House'larda siz de yerinizi alın. Konsepti doğayla uyumlu ve sade yaşamı arayanlar için ideal bir seçenektir. Proje alanı özenle düzenlenmiş ve her detayın düşünüldüğü doğal bir bahçe içindedir. Huzur veren atmosferi ve yeşilin her tonuyla buluşacağınız bu şahane alanda kendi dünyanıza bir adım atın. Doğa severlerin yanı sıra konforu ve rahatlığı arayanların adresi. 30.850 metrekarelik alanda yükselen bu büyük proje, özenle tasarlanmış proje alanı ve tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacak olanaklarıyla unutulmaz bir deneyim sunuyor. Sessizliğin ve huzurun tadını çıkarırken muhteşem manzaralarla gözlerinizi şenlendireceksiniz. Tenis, yüzme okulu, yürüyüş alanları, trekking ve seralarınızda yetiştireceğiniz ürünlerle size kaliteli bir yaşam alanı sunuyor. Artemea yolu, Balıkesir'in Gönen ilçesi sınırları içinde kalan 276 kilometre uzunluğunda uluslararası nitelikli bir doğa yürüyüş yoludur. Artemea, Gönen'in antik çağlardaki adı olup Artemis'in ülkesi anlamına gelmektedir. Gönen Yeni Dünya Çiftliği, Artemea yoluna çok yakın bir konumda bulunmaktadır. Gönen Yeni Dünya Çiftliği, etrafı tepelerle çevrili, doğal patikaların ve yürüyüş rotalarının bulunduğu bir bölgede yer alır. Sabahları kuş sesleri eşliğinde doğayla iç içe keyifli yürüyüşlere çıkabilirsiniz. Gönen, şifalı sularıyla ünlü bir kaplıca bölgesidir. Gönen Ekşidere Köyü dağ ılıcasıyla sıcak sularda günün yorgunluğunu atabilir ve bedeninizin ve ruhunuzun tazelendiğini hissedebilirsiniz. Gönen Yeni Dünya Çiftliği, organik tarım alanlarına da ev sahipliği yapar. Burada yetişen doğal ürünlerle hazırlanan yöresel lezzetlerin tadına bakabilir, doğallığın içinde kendinizi şımartabilirsiniz.
Balıkesir Gönen, muhteşem doğal manzaralara sahip bir ilçedir. Balıkesir'in Gönen ilçesindeki kıvırcık ırkına mensup kuzuların etleri dünyaca ünlüdür. Ayrıca Çınarpınar Köyü'nün Sarı Alan imar planına sıfır pozisyondadır. Yakın zamanda imara açılacak ilk yerleşim alanı içerisinde olacaktır. Gönen Yeni Dünya Çiftliği, modern tasarım tiny house evleriyle hayatınıza doğayla iç içe unutulmaz bir deneyim ve şehrin karmaşasından uzaklaşmak için mükemmel bir fırsat sunuyor. Gönen Yeni Dünya Çiftliği, doğanın kalbinde, huzurun içinde.